Yeni bir videoyla tekrardan selam dostlar. Bu videomuzda da Growcastle oynuyoruz. Direkt başlayalım abi. Şu golemi yükseltmek lazım ya. Ölümsüz olmasa iyi de. Bölümler geçtikçe hasarı da pek bir işe yaramıyor yani. Arttırmak lazım. Dostlar bu arada kısa bir süreliğine, yani kısa dediğimde ne kadar sürer bilmiyorum. Hele hele tam bu sınav zamanı. Ama en azından bir hafta 10 gün, belki 2 haftaya da sarkabilir. Clash Royale videosu gelmeyecek. Yani nedeni şu, seviyeyi yükselttik, kartları yükselttik. Kupa artmayınca karşımızdaki adamlar iyice kolay gelmeye başladı. Yani düşük seviyeli gelmeye başladı. Aradaki farkı biraz kapatmamız lazım. Ki bu eleştirilere de neden oluyor. Ki haklılar da. Yani karşımıza adam geliyor, sallıyorum 11. seviye. Kullandığı kartlar 9 seviye, 10 seviye, sallıyorum 10-11 seviye maksimum. Biz çıkıyoruz karşısında 14 seviye. Kullandığımız kartlar da aynı şekilde 14-15 seviye oluyor. Yani aşırı kolay oluyor. O da zevk vermiyor açıkçası. Yani insanın ne oynayası ne izleyesi geliyor. O yüzden bu aradaki vakitte en azından bir, zaten şu an ortalama 7000, 7100 kupalardayım. Ki seviyeye göre bayağı bir az. En azından 8000, 8500 kupalara gelmem lazım. Kupa arttırdıktan sonra tekrardan çekimlere başlayacağım. Clash Royale ile ilgili. Diğer oyunlar yine gelecek. Bu arada herkese şimdiden mutlu yıllar. Bakalım 2026'da neler gelecek abi. Yani bu oyun olsun, Brawl Stars olsun, Clash of Clans olsun. Onlar zaten arada gelmeye devam edecek. Hatta belki bundan sonraki video Clash of Clans olabilir. En son ufak tefek inşa etmediğimiz şeyler kalmıştı. İzleyenleriniz varsa. Onların inşasını bitirdik neredeyse. Belediye binasını yükselteceğiz abi. İşimiz onda da çok artık. Ki onda da büyük iksirlerimiz vardı, onları kullanacağız. İnşaatçı iksirlerini falan hızlı bir şekilde ilerleteceğiz yani. Sonraki videonun güzel olacağını düşünüyorum.
Arada böyle oyunlar da çekmek fena olmuyor yani. Sürekli online, sürekli bir aksiyon. Yani arada bir değişiklik iyi olur. Sıkıyor çünkü bir yerden sonra. Yani sizi izlerken bilmem ki bence sıkıyor da olabilir, sıkabilir. Beni oynarken açıkçası sıkıyor yani biraz. Sürekli bir online aksiyon. Yok git ona dal, buna dal, şunu yap, bunu yap. Arada bir böyle kafa dinleyecek. Ufak tefek işler yapacak oyunlar da lazım. Bu arada 80 aboneye yaklaştık neredeyse. Abone olan herkese tekrardan teşekkürler. Desteğiniz bizim için, benim için, kanal için önemli. Zaten herhangi bir aboneliğin, beğeninin vesaire ücreti de yok. Yapmak isteyen, destek olmak isteyen yapabilir abi. Yani yapmayana da niye yapmıyorsun demem. Böyle bir hakkım yok zaten. Şöyle bir yükseltelim abi. Şuraya neyi alalım? Şu el var ya, şu eli. Gayet güzel abi. Çok iyi oldu. Bu arada bu alevle şu koyduğumuz elin yerini değiştirelim abi. Şeyin bu bizden taraftaki solucan mıdır nedir? Menzili uzun abi. Ama diğerlerinin bir tık kısa. Ya da böyle de kalabilir aslında ya. Şimdilik durak olsun, hiç ellemeyelim. Şunu arttıralım. Şunu müziği kapatsam ne olur abi? Yani bana bile çok geliyor gibi ama. Bakalım bu videodan sonra anlarız. Eğer aşırı bir müzik varsa yorumlara yazın, ona göre bir dahakine müziği hiç açmayalım abi. Hani gerekirse arka fona sonrasında ben kendim de eklerim. Başka bir müzik. Yani çok sessizlik olmasın diye bir tık açık bırakıyorum sadece. Derken boss geldi abi. Mükemmel. Ya bunu da bu arada 2x'te oynuyorum. Çünkü normal oynayışı sıkar. Çok yavaş. Ya bununla da ilgili bir düşünceniz varsa hani normal oyna diye onu da söyleyebilirsiniz. Şunu açalım abi. Golem. Yükseltelim. 11 yaptık. Tertemiz abi. Bunu yükselttik. Şimdi yükseltebileceğimiz başka ne var?
Sağlam bastığımız bir şey var mı? 5, 7 seviyelerine bakıyorum şu an. 8, 11 varmış bak aslında bunu yükseltebiliriz. Bunu kaldıracağım. Yerine başka bir karakter koyalım. Neler var abi? Bunu alalım abi bak. Buna da bir tane canavarcığımız var. Bunu alalım. Gayet güzel. Hızlı hızlı şu an gidiyoruz. Bölüm 61'deyiz. Şimdilik gayet güzel abi. Hem kurt var. O 2'ye geçiyor. 2 kurt veya 2 kartal. Güzel. Büyük ihtimal kurt alırım. Ya da kartal alabiliriz gerçi ya. Burada kaça çıkıyor abi? 1. 1. Bilemedim bak bunda. Neyse şimdilik şöyle oynayalım. Ağaç adam geldi. Ha şey. Kurtlarla şeyler. Kartallar ekstradan geliyor abi. Tamam. Bizim ağaç reis değişmeyecek. Gayet güzel. Böyle ufak tefek gameplay'li oyunlar iyi oluyor ya. Telaffuzum biraz kötü, kusura bakmayın. Direkt telaffuz değil, İngilizcem kötü aga. Yapacak bir şey yok o konuda. İlkokul kaçta? 3. sınıfta mı ne görmeye başladık galiba. Lise bitti, üniversite bitecek neredeyse. İlk yılın yarısına geldik. Daha hala İngilizce rezalet. Burada bile uğraşıyorum. Muafiyet sınavına girmedik. Online oluyormuş. Keşke girseydim diyorum şu an. Onun bir pişmanlığı var. Ve yapacak bir şey yok. Olan oldu. Bugün bile sınav vardı mesela. Saat kaç? Şu an 4.30. Bugün bile sınav vardı. Sabahtan ona gittik. En azından pazartesiye kadar yok abi. 3-4 gün kafa dinleyeceğiz. Yani 3-4 gün dinleyemesek de en azından 1-2 gün dinleriz. Sonrasında sınavlar devam edeceği için yine bir ufak tefek çalışmamız gerekecek.
2025 ne çabuk bitti be. Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geçti gitti abi. 2020-21'den beri böyle böyle aslında da. O dedik 2020'ye geldik falan dedik bilmem ne. 2021, 2022, 2023 baktık deprem oldu bilmem ne. Daha dün olmuş gibi deprem ya. Şubat, 6 Şubat. Vay be. 2026'nın Şubat ayında 3 yıl olacak arkadaş. Şaka gibi. Neredeyse 3 yıl. Zaman hızlı geçiyor ya. 66'ya geldik. Bu arada bosslar her 10 değil de 5 seviyede biri var galiba. Çünkü 65'te de boss geldi. Ama ufak bir boss var. Güçlü bosslar her 10'da bir geliyor. Her 10 seviyede bir. İleride bu tarz oyunlarda canlı yayınlar belki açarız. Sohbet, muhabbet iyi olur, sarar. Yani bu tarz oyunlarla dediysem de yani arka plan boş kalmasın, bir amacımız olsun diye. Yoksa sadece sohbet yayını da açabiliriz yani. Ve şimdilik zor gibi. Okuldan, sınavlardan. Sınavlar bugün yarın bitecek gerçi de. KPSS var seneye. Ekim'in 4'ü olması lazım. Ona gireceğiz. Bakalım hayırlısı. İnşallah iyi geçer. Ona çalışacağız bir de. Ki başlamıştık zaten, sınavlar geldi diye bir ara verdik. Bu arada 47.000 para olmuş. Bunu yükseltelim abi. Ne yapalım? Biraz bu okçulara basalım. Okçulara hatta fullleyeyim abi. Tertemiz. Sıradaki ne gelecek? Kırmızı başlıklı. Güzel. Sırada kırmızı başlıklı kız var hocam. Derken önüne o yeni elemanlar geldi abi. Bu ne? Roket. Abi. İyiymiş ha bu. Roket atıyor. Bu ne? Thor. Elektrikli. Bizde vardı zaten bir tane. Bu ne? Tony. Aa bak. Para abi. Para da iyidir. Zehir 4 saniyeliğine. Gayet güzel.
Oo. Bu ne abi? Yavaşlatıyor. Meteor. Abi hepsi iyiymiş bunların ya. 15 saniyede bir. İki eleman. Bu ne abi? Troll. Tamamdır. Aa bak. Yanına ekstra iki tane. Bu ne abi bu? Kurt alıyor. Bu da iyiymiş abi be. Bunu mu alsak ne yapsak? 94. Gerçi para artık o kadar zor kasmıyoruz. Beğenmezsek değiştiririz abi, sıkıntı yok. 3x de mi lan bu? Ha yok. Normal. Şu an normal oynayış abi. Çok yavaş be. Bu bölümü bitirelim. 70. bölümü de bitirelim. Videoyu sonlandıralım. İyi bile oynadık. Bayağı 20 bölüm falan geçtik galiba. Böyle böyle zaten 1-2 videodan sonra 100. bölüme ulaşacağız. Bakalım daha neler bekliyor. Güzel. Bu arada isim koyalım ya. Sıralama varmış. Oyuna bir ismimizi ekleyelim. Öyle player melayer bilmem ne diye kalmasın. Aa, bu şeyi boşaltmasak iyiydi ya. Şimdi boss gelecek. Gerçi MP yine doluyor hemen de. Gel abi. Boss gelsin bir. Geldi hocam. Yapıştır. Tertemiz abi. Hallettik. Dostlar umarım videoyu beğendirebilmişizdir. Ne oldu lan? Dur. Heh, açtığımız skill'i kapatmışız abi. Tamamdır. Umarım videoyu beğendirebilmişimdir. Yani devamı inşallah gelecek. İlerleyen vakitlerde. Ama dediğim gibi Clash Royale'e biraz ara verdik. Yani öyle gerekiyor. Belki bir 2-3 hafta sonra tekrardan bölümler gelmeye başlar. Arada bir atarsam ufak tefek shorts videolar atarım.
Onu da hani hızlandırılmış olarak atarım yani. Onun dışında dediğim gibi bir süreliğine ara veriyoruz oyunda. Brawl Stars, Clash of Clans ya da bu tarz oyunlar gelmeye yine devam edecek o sürede. Yani diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tekrardan yani ne diyebilirim? Yani yeni yıla ilgili diyecek bir şey de yok aslında. Yani eğlenmenize bakın. Zaten bu videonun akşamında yeni yıl var. 2025'i bitiriyoruz. Diyecek bir şeyimiz yok yani. Hemen şuradan. Bak bu, bunları da alabiliyormuşuz abi. Ne bunlar? Ekstra. Oo, bak bak bak. Bunları almadık mı abi? Bunları almadık mı abi? Bunları ben bilmiyordum ya. Ekstradan gold var bak. Oklar var. Yavaşlatma, ateş. Oha 100.000K. %10, o %10 var bak. Bu 100. Bu direkt 100. %10 abi daha iyidir. İleride sallıyorum 1000'de %10 uygulasak zaten yine 100 verirdi. 10.000'de yapsak direkt 1000 verecek mesela. Çok iyi. Neyse dostlar, konuyu yine dağıtmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.